Hello, hello. Arkadaşlar koca bir yaz geçti. Tahmin edin ne yapıyorum? Artık dönüş yolu ama yine de köprüden önce son bir çıkış var. Nereye gidiyorum? Altınoluk'a gidiyorum. Hadi bir hafta sonunda orada geçirelim. Sonra İstanbul'a geçeriz. Arkadaşlar bugün hava o kadar güzel ki İzmir'de en düşük sıcaklık bugün otuz dörtmüş. Bakalım Altınoluk nasıl? Gerçi şu an saat beşe geliyor. Göreceğiz.
Şahin Deresi.
E, hello.
Hello.
<laughs> Anneciğim beni özlemiş.
Merhaba. <laughs>
Hemen tanıtıyor. Buraları gösterdim ya. <laughs> Şahin Deremiz diyor.
Kızım gelmiş, hoş gelmiş.
Hoş bulduk annem. <laughs>
Ay. Bir gözüm görecek, bir gözüm görmeyecek ama.
Aa, niye? Kör mü oldun?
E hemen yarın gidiyorsun gibi.
Aa, öyle gibi.
Öyle gibi. Ya.
Ya.
<laughs>
Anneciğim nereye gidelim? Bak buraya gidelim.
Şurası güzel deniz kenarı.
Geçen gitmiştik. Nereye? Burası da Alsancak Unlu Mamul.
Evet, deniz kenarı.
Nereye gidelim?
Deniz kenarında olan yer daha güzel.
Oo, deniz kenarı istedi annem. Hadi gidelim.
<laughs>
Oo, çocuklar kaykay yapıyordu. Ben de istiyorum kaykay.
Kızım daha daha nasılmış bakalım?
İyiymiş.
<laughs>
Oo, bak çok güzel gün batımı.
Ha, evet.
Ay burada da nikah kıymak ne bileyim. İlk defa gelin ve damat gördüm. Şimdi size göstereceğim. Deniz kenarı olması tamam. Da yine de şaşırdım. <laughs> Göstereceğim.
Denizin tam kenarı.
Ha?
Evet diyorum, denizin tam kenarı yani.
Yani evet ama.
Değişik olmuş.
Evet.
Kumların üstünde masalar, sandalyeler var. Bir şeyler var galiba.
Var. Düğünü. Yine de tatlış olmuş. Kız. Çektim bitti. Bu kadardı. Yani bence çok da çekilmeye değer bir şey yoktu. <laughs> Annem saat kurmuş. Beni dinliyor radyoda. Nasıl kız? Beğendin mi? <laughs>
Harika. Beğeniyorum.
Sen saat mi kuruyorsun?
Alarm evet.
Nasıl?
E, günde kaç defa mesela? dört beş defa reklam yapıyorsun.
Ee?
E, ben de beş dakika önce, beş dakika önce alarmlarımı kurdum.
<laughs> Hepsini dinliyorsun.
beş dakika önceden açıyorum ve dinliyorum. Hiç kaçırmıyorum yani.
Ana gibi ana be.
<laughs> Sana bile hatırlatıyorum bazen.
<laughs> Evet.
Dinle diye. Güzel. Şahane.
Aa, elinde kaldı.
Elimde kaldı.
Neyse bugün de oltayı güzel atmadım. Şurası çok hoşuma gidiyor. İkidir görüyorum. Bak gündüz gözüyle de göstereyim size. Şurada, buradan, burada oturanlara yemek çıkartıyorlar. Çok iyi değil mi? Bakayım. Aa, hep ben görüyorum seni. Ay anne, limonata gibi hava. Hiç böyle beklemiyordum vallahi ben.
Aa, öyle mi?
Eser sanıyordum. Vallahi bak yaprak kıpırdamıyor şurada. Bunu yaprak olarak alırsak <laughs> yaprak kıpırdamıyor.
Yok, güzel güzel. Eylül, Ekim güzel galiba burada. Öyle geçecek.
Çam ağacına da yaprak dedim.
<laughs>
Ana ağacı olmuşsun anne sen.
Aa, gerçekten mi?
Evet.
Al bakalım.
Ben sana yogalar yaptırdım. Neler neler yaptırdım.
Şimdi şimdi bak, şimdi bak.
Ee,
Değil mi? Şimdi.
eh fena değil. Koca yürekli iki kişi denize girmiş. Vay arkadaş.
Bir kese mayolu oturuyor.
Ay şunun tatlılığına bak sen. Sen şunun tatlılığına bak. Ay seni sevdi annem sana.
E ben sesleniyorum ya ona, baksana.
Nasıl sesleniyorum bakayım? Pis, pis, pis.
Bak.
<laughs>
Her pis pis değişimde bakıyor. Bak istersen şimdi çevirsin kafasını.
Sen şimdi de.
Bak şimdi çevirdi mesela, bak. Pis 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 pis. Gördün mü? <laughs>
Ay çok güzelmiş. <laughs>
Pisi pisi var mı senin gibisi derler.
Anlıyorsun sen bunların dilinden.
Ay tabii.
Tamam. Çok hissederek söylüyor.
Aa.
<laughs> Güzide yerleri. Sokak dondurması bence yazlıkçılık ibaresi. Sen de öyle düşünüyor musun?
Evet, olabilir.
Ben burada aslında her yerde vardar var. Ama hani her yerde derken bayağı şey yapmıyorum. <laughs> Gerçekten her yerde böyle yan yana üç dükkan falan var ama ben Çınaraltı'nı seviyorum. Niye her yerde vardar var anne?
Efendim?
Niye her yerde vardar var?
Hmm.
Hani böyle belki beş sokakta üç taneden on beş tane vardar olabilir.
Vallahi
Zaten altı nokta beş tane sokak var.
yani vallahi adamlar her yerde demek ki şube açmışlar.
Yan yana ama dükkanlar.
Yetmiyor demek ki. Ne bileyim, bilemedim vallahi. Ya da başka bir yana, yanına diyelim başka birisi gene dondurmacı açmasın diye kendileri açmış olabilirler.
Gel şöyle oturalım. Pes.
Tabii paylaşır yoksa şeyi.
Gözünü...
Bu müzikle burada oturmak yazlıkçılıktır. Ne dersin? Bak yanda yaşlı teyze amcalar.
Karşıda deniz.
Hmm.
Yanımda kızım.
Ben. Allah havlarken zıplıyor. <laughs> Çarşıcılık. Bazı etlerin tüyoları sadece tuzla yoğruluyormuş. Köfte için bir dana eti. Bak göstereyim. <laughs> Kızına mamalar hazırlıyor. Malum İstanbul yolcusu olunca annem yanıma bir sürü yolluk sebzeler, etler bilmem neler. Vallahi işime geliyor. İstanbul hiç yemek yapasım yok. <laughs> Neden biz bunlarla oynayamıyoruz ya? Ben söyleyeyim, ben ısrarla büyümediğimi düşünüyorum. Şimdi illa tuhaf görünmesin diye yanıma bir tane çocuk alıp mı geleyim? Ha zaten onu oynatmayacağım. Sen dur diyeceğim. Ben biraz oynayayım. Belli ki otuz üç yıldır doyamamışım. <laughs> Ben acaba bundan mı çocuk yapmıyorum? Daha kendimin büyümediğini düşünüp. Sonra şu alana girip orada çılgınca koşturabilirim. Neyse sus sus. Günaydın anneciğim.
Günaydın fıstığım benim, bir tanem.
Günaydın.
Günaydın bir tanem.
Ben şimdi yoga yapacağım.
Oh, yarasın kızıma.
Evet, şuraya koyalım.
<laughs>
Hmm. Allah geldik gidiyoruz be. Ama şimdi son bir yere daha uğrayacağız. Mm, mm, mm. İki gündür hayalini kuruyorum. Gidiyoruz şimdi. Gerçekten iki gündür hayalini kuruyorum arkadaşlar. <laughs> Ve ben eskiden böyle değildim ya. Hiç öyle tost yiyeyim bilmem neyim yoktu. Bu son sanırım üç seferdir falan Abiyasa'dan geçiyorsam eğer iyiyim bari falan oluyorum böyle. Bu sefer resmen gün saydım. Yani dün geldim zaten bu tarafa. Bugün dönüyorum. Özellikle mesela annem yemek yapar dedim yemeyeceğim. <laughs> Çünkü biliyorum ki burada yiyeceğim yani. Numaramızı aldık. Bekliyoruz bakalım kaç dakika bekleyeceğiz. Heyecanlı bekleyiş. Ta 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 tam. Bak salça da sevmem normalde. Susurluk'ta yerseniz, benim gözüm biraz onda kalmıştı. Çok büyük bir ekmek ve puf puf bir ekmeği yapıyorlar. Bu öyle değil çok ama yükselmişken yerim bari.
Gözüm doymamıştı arkadaşlar ama karnım doydu. Neyse ki şimdi de yolluk bir tabii ki kahve aldım. Yola çıkıyorum. Bu arada burası Akçay. Yın tesisleri şöyle göstereyim. Ne, ne ki bu? Yasa Outlet var. Direkt Yasa Outlet. <laughs> Değil mi? Öyle mi? Buranın doğru mu? Öyle gibi. Şöyle arkadan bakın. <laughs> Ben de bilmiyorum. Neyse ama tabii ki bugün anladım ki Susurluğun tostu başkaymış. Arkadaşlar kısa bir video oldu ama bir videonun daha sonuna geldik ve ben İstanbul'a dönüyorum. Hiç hazır değilim. Ay hiç hazır değilim. Ha, şunlar için hazırım. Yarın işler var. Ama iki gün sonra sanırım geri geleceğim. <laughs> Gelirsem, ha şuradan bitireyim. Gelirsem zaten görmüş olursunuz. Ne yapıyoruz? En başta katılıyoruz arkadaşlar. Nerede benim sıkı takipçilerim ya? Beğeniyoruz ve beni yukarılara taşıyoruz. Hala abone olmamış olamazsın diye düşünüyorum. Öpüyorum.